Ölüm gerçeği.
Her canlı ölümü tadacaktır. Yaptıklarınızın karşılığı da kıyamet günü size tam olarak verilecektir. Kim cehennem ateşinden uzaklaştırılıp cennete sokulursa, işte o kurtuluşa ermiş olur. Dünya hayatı ise aldatıcı bir menfaatten başka bir şey değildir.
Evet, her canlı ölümü tadacaktır. Dünyaya geldiğimiz gün bir yandan yaşamaya, bir yandan da ölmeye başlarız. Bu kesin gerçeğe rağmen ölüm, insanların çoğunun duymak bile istemediği bir şeydir. Sanki yokmuş gibi davranılır. Oysa şimdiye dek ölen insanların çoğu bekledikleri anda değil, hiç de beklemedikleri bir anda ve beklenmeyen şekillerde ölmüştür. Kimi evlenme hazırlığı yaparken, kimi o hayalindeki güzel bahçeli, şirin panjurlu evine kavuşacakken, kimi de üniversiteyi bitirecekken hayattan ayrılmıştır. Oysa mahallelerinde, gazete köşelerinde, televizyon kanallarında hep başkalarının ölüm haberlerini almaya devam etmeyecekler miydi? Şimdi ölemezlerdi. Oysa daha yapacak çok işleri vardı. Aslında bu hayatta hepimiz ölüme mahkum edilmiş idam mahkumları gibiyizdir. Sadece infazımızın ne zaman gerçekleşeceğini bilmiyoruz. Bugün ya da yarın elbet bir gün öleceğiz. Kim bilir neyle oyalanırken ölüm bizi yakalayacak. Her an ölebileceğinin farkında olan aklı başında bir insan, anlar ki kendi varlığı kısa bir süre sonra dünyadan ayrılacak ve kendisinin dışındaki hayat sahibi kitle, onun yokluğundan hiç etkilenmeyerek o mücadele dolu yaşamında var olmaya devam edecektir. Kişi öldüğünde dünya yok olmayacaktır. Kendi dünyamız sona erse de, gerçek dünya kıyamete kadar varlığını sürdürecektir. İnsan sadece bir yolcudur. Dünya ise sadece bir durak. İnsan düşünürse, dünya hayatının bir rüyaya benzediğini anlar. İnsan uykudayken gördüğü şeyin bir rüya olduğunu anlayamaz. Gördüğünün rüya olduğunu ancak uyandıktan sonra anlar. İşte bu dünyada da önemli olan ölmeden önce uyanmaktır.
Zaten öldükten sonra herkes uyanacaktır. Ama hazırlıksız yakalananlar için iş işten geçmiş olacaktır. Şu fani dünyada Allah'a iman edip O'nun emirleri doğrultusunda yaşamaktan daha akıllıca bir iş yoktur. Hayatın anlamı da budur zaten. Ölümün er ya da geç, sayılı birkaç sene sonra ya da daha kısa bir zaman sonra bizi de bulacağı ortadadır. Ne yaparsak yapalım, dünyanın en mükemmel insanını bile bekleyen akıbet budur. Sonuçta hepimiz bu dünyadan gelip geçen geçici gölgeleriz sadece. Dünyaya dalan insan için ölüm korkusu, gerçekte ölüm nedeniyle şahsi menfaatlerden mahrum kalma korkusudur. O insan için ölüm korkusu, huzur ve sükûnu en fazla kaçıran ve ölene kadar hiç bitmeyecek bir endişedir. Çünkü ölüm, yatırımını sadece dünyaya yapan insanların her şeyini alıp götürecektir. Oysa ölüm bir son değil, sadece başka bir aleme geçiştir. İnsan ana karnında ilk başlarda belli belirsiz küçük bir et parçasından ibarettir. Dünyaya gelene kadar da değişimler geçirir. Bu değişimler insanın bebeklikten çocukluğa, oradan da yetişkinliğe ulaşmasını sağlar. Ama bu geçirdiği değişimler, dönüşümler ona bir korku vermez. Bunlar hoş ve normal karşılanır. Ama ölüm hoş karşılanmaz. Oysa ölüm de sadece bir dönüşümdür. Öyleyse sadece bir dönüşümden, yani öteki aleme geçişten ibaret olan ölümden bu kadar korkulmasının sebebi nedir? Cismani ölümle meydana gelecek büyük değişiklik, insanların çoğuna keder ve endişe veriyor. Oysa insan doğmadan önce de, doğduktan sonra da bu kadar büyük değişimler geçirmişti. Peki bu değişimlerin insana bir kötülüğü oldu mu? Tam tersine bu değişimlerle, dönüşümlerle, şimdi ayrılmak istemediği o hayata dahil oldu. Hepimiz karanlıklar içinde aylarca ana karnında bekledik ve aydınlık bu dünyaya dahil olduk. İşte ölümden sonra da böyle olacaktır. Ölüm sadece bir geçiştir. Esas dünyaya geçiş. Ahireti inkar eden insanın durumu, ana karnında karanlıklar içerisinde bekleyen ve bu arada orada dile gelip de bu karanlık alemden başka bir yaşam yok diyen gibidir. Oysa ne kadar inkar etse bile bir müddet sonra kendini dünyada bulmuştur artık. İşte insanların bir kısmı ne kadar inkar etseler de bir zaman sonra gerçek yaşamın başlayacağı ahirette kendilerini bulacaklardır. İnsanı esas endişelendiren şey, bir sondan değil de sadece bir geçişten ibaret olan ölüm olmamalıdır. Ölümden sonrasına hazırlıksız yakalanmak olmalıdır.
Daha fazla bilgi için Ölmeden Önce Uyanmak adlı kitabımdan istifade edebilirsiniz.